İrfan Alkara dosyası. Her yerdeki kayıtları var içinde.
Tamamdır, sağ ol.
Ne oldu? Beni çağırmışsın.
Sermet artık yüzüme bakmıyor. Davadan sonra. Da sen niye küstün onu anlamıyorum. Arıyorum açmıyorsun.
E, her gün senden telefon beklemiyorum Ecevit. Benim de bir hayatım var herhalde.
Ben de hala benimle beraber olduğun için ne kadar şanslı olduğumu söyleyecektim.
Öyle mi? Ben artık pek emin değilim.
Haklısın. Benim yüzümden. Buradaki hayatımı önemsemiyormuşum gibi davrandım. Sen de, Sermet de benim için ne kadar önemli olduğunuzu, bana nasıl bir nefes verdiğinizi bilmiyorsunuz.
Olmasak da olurmuş gibi geliyor bana. Eski arkadaşların var ya artık.
Yok, yok öyle değil. Onlar ne kadar önemliyse siz de en az onlar kadar önemlisiniz. Bu akşam en sevdiğin restoranın en sevdiğin masasında yer ayırttım. İkimiz. Ne diyorsun? Var mı bu akşam bana vaktin?
Hep kötü şeyler olacak değil ya.
Bugün güzel bir gün. Bugün kötü bir şey olmayacak Birsen. İnan bana.
Bugün de kendi kehanetin gerçek olsun.
Birsen.
Söyle canım.
Benim bir şeye fena kafam takıldı. Bir şey yapmam lazım.
Nedir? Söyle.
Ha, ayıp olacak. Eşeklik olacak. Ama başka çarem yok. Ne olur anla.
Ecevit.
Bir şey mi oldu?
Yo. Nasılsın?
Ha. Bir senle bir sorun var. Sen de bana danışmak için beni aradın. Doğru mu?
Öyle böyle bir yanlış değil. Tahmin edemedin. Seni merak ettim.
Ha.
Hemen anla zaten. İyiyim ya, bir şey yok. Yani olur öyle arada bir. Ne yapalım yani? Gitmesi gerekiyordu, gitti. Neyse zaten ben alışmayayım öyle şık yerlere. Yoksa hep isterim değil mi? <laughs>
İlk kez mi olacaktı?
Hmm.
Yok hazırlan hadi, arabayı yolluyorum, buraya geliyorsun.
Olur mu canım öyle şey? Ayıp yani kıza. Yok olmaz.
Ya sen orada tek başına otururken ben burada yemek falan yiyemem. Benim suçum, ben sardım o kızı Bilal'in başına.
İyi de Birsen.
Bak gelmezsen yemek yemem. Hem Birsen daha çok üzülür sonra. Hangisini istersin?
Yani kimse üzülsün istemem de mümkün değil galiba.
Üzülen üzülüyor zaten Ahu. Hadi hazırlan, arabayı yolluyorum hadi.
Ben de ne sandım ya? <laughs> Şaka gibi. Şaka gibisin Ecevit. Söyleyecek söz bulamıyorum.
Ya sevgilisi benim yüzümden ekti. Sen diyordun. Benim evdeyken arkadaşlarınla, eski arkadaşlarınla kaynaşmak istiyorum diyordun.
Böyle mi dedim? Emrivakiyle mi dedim? İyi tamam. Çağırdın zaten. İdare edeceğiz.
Merhaba.
Hoş geldin.
Ne haber? Merhaba. Ee, siz nasıl tanıştınız? Anlatsana.
Şirkette.
O kadar mı? Kaç yıl koştun peşimden, onu anlatmayacak mısın?
Ben. Senin peşinden. Tam tersi olmasın onun.
Tamam tamam ben koştum. Bu kadar güzel bir avukatı bulmuşum, bırakır mıyım hiç?
Hadi canım, hiç senlik hareketler değil. Anlatsanıza doğru düzgün şunu.
Bir konferans vardı büyük. Bir zor anım oldu benim de. Lavaboya gittim işte, kimseyi çaktırmadan ama arkadan koştum. Kimse görmedi sandım. Birsen görmüş. Geldi yanıma. Daha tanımıyor ama tabii beni. Birkaç gün olmuştu şirkete geleli. Doğrudan da aldı erkekler tuvaletine. Orada kötü olmuşum işte ben. Elini uzattı Birsen bana. Tuttum. Bir daha da bırakmadım işte.
Siz nasıl tanıştınız?
Biz şey... Ya biraz şey bir hikaye ya.
Vardır illa bir özeti.
Benim için biraz kötü bir gündü. Ee, Ümran anne aldı beni eve götürdü. Ümran anne bu arada İbo'nun annesi oluyor. Neyse aldı beni eve götürdü işte. Bu hödüklerde bu kız biz bunu oynamayız falan yapıyor. <laughs> Neyse sonra Ecevit, Ecevit şey dedi.
Ben oynarım seninle.
Ben seninle oynarım. Öyle dedi. Öyle <laughs> tanıştık işte.
O da seni kurtardı yani. Herkes birbirini kurtarmış. Çok enteresan bir üçlü olduk.
E tabii ben az kurtarmadım Ahu'yu.
Ben seni hiç kurtarmadım mı?
Bir tane söyle.
Bir dakika söyleyeceğim hemen. Sen Ümran annenin evindeki o çiçeği koparamadın da kökünden söküp getirdin ya bana. Kim attı kendini öne senin için?
O başka, o senin içinde.
<laughs> Hadi ya.
E sen söyle damattan ben seni nasıl kurtardım hani şu kopya meselesi?
Aa, bir dakika ya, o, o bambaşka zaten.
Hmm. Allah Allah, niye?
Tabii canım, e bir kere torpil var orada.
Ha.
Senle damat siz baba oğlu gibisiniz ya. Allah aşkına sen asıl yiyorsa gel de sen müdürün elinden kurtar. Lakat evladım hatırlıyor musun? <laughs>
Öyle bir müdür vardı.
Allah kahretsin ya. Ha bir de bir de şey var. Ee, dur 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 söyleyeceğim hemen.
Ne vardı daha başka bir şey yoktu. Atma o kadar.
Bir dakika dur kafamı bulandırma söylüyorum. Ne fotoğraf makinesi var. Almanya'dan senin dayını <laughs> getirmiş Almancı dayılarını.
Onu da sana verdim.
E tabii sen öncelikleri bana verirsin zaten. Ama asıl konuya geliyorum ki ben senin babanı ne dedim senin için?
Ben çaldım, o vermedi.
Ya ben kaç hafta senin babanı manyak mısın? Yüzüne bakalım lan hırsız oldum senin yüzünden. Ne? Tövbe estağfurullah. Bir şey söyleyeceğim. Siz Bilal'den yola geldiniz. Kızım dikkat çekmeyin diye farkında.
Ben bir lavaboya gideyim.
Birsen, hani sen bize bakıyorsun, sonra ona üzülüyorsun ya. Üzülme. Ecevit'le tanıştığımız gün vardı ya hani. Benim için kötü bir gündü demiştim. Benim o gün annem babam öldü. Bizim çocuklar istemedi beni falan. Ecevit elini uzattı. Ben de ailem sandım, onun elini tuttum. Çocukluk kafası işte. İnsan ilk aşkını unutuyor da ailesini unutamıyor ki işte. Neyse o günden sonra biz hiç ayrılmadık. Ecevit sevdi beni, kolladı, güldürdü. Biliyorsun Ecevit öyle zaten, insanın bir anda ailesi oluveriyor. Hep yanımdaydı. Sonra çok kötü bir şey oldu. Ben de onun yanında olmak istedim ama olmadı. Ecevit gitti. Bizim hikayemiz de böyle bitti işte. Görüyorum ki benim veremediğim her şeyi sen vermişsin Ecevit'e. Ben sana minnettarım Birsen. Biz düşman değiliz.
Sizin hikayeniz bitmemiş Ahu. Yarım kalmış sadece. O yüzden evet. Düşmanımsın sen benim.